<laughs> Merhaba. Bugün yine bir konser ve yine biz.
Yine yeni yeniden.
Yine biz. Yine yeniden, evet. Bugün 10 Temmuz ve manga konserine geldik.
Bir dakika.
Bravo. Harbiye'de Kaan'ın ilk manga ve ilk Harbiye konseri.
Harbiye. Evet.
Ve tabii ki yine ben onu bu konsere getirdim.
Manga bebekken de dinliyormuş. Bu zaten yani
Tabii ki yine ben organize ettim. Tabii ki yine ben yaptım.
hak ödenmeyecek bir
Şimdi.
şey. Tüm krediler sana ya.
Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Evet.
Manga konserine gidiyoruz arkadaşlar. Pankartımızı tanıtıyorum. Dikmişim mangaya gözlerimi.
Menga.
Başka da bir ihtiyacım yok. Ve buraya da New York'tan sonra yine yeni yeniden yazdım.
Evet.
Çünkü anlaşılıyor bence.
Daimi fan olduğunu göster.
Çünkü öyle.
Bence çok güzel. Şu spa çok iyi ya. Punk spa.
Tepeye de bunları koydum.
Bunlar da bayağı iyi.
Manganın tepesine.
Yağmura bak.
Evet. Saat şu an 6, konser 9'da. Ama takılacağız yani. Çünkü Nişo. Nişo demem.
Nişo.
Nişo'dayız ve takılacağız Nişo'da biraz.
<clears throat>
Sonra da gideceğiz. Bunu arabamızı park ettik. Pankartımızla beraber.
Park.
Şimdi yemek yiyeceğiz. Yürüyerek.
Basamaklara dikkat et.
İniyoruz merdivenlerden tüm detayları. <laughs> Tamam, evet duralım. Geldik pankartımızla. Yemek yiyeceğiz Nişo'da, ondan sonra Harbiye'ye gideceğiz. Orada görüşürüz.
Bye.
Bye. Neyse. Evet, şu an gidiyoruz. Nereye gidiyoruz bilmiyorum ama yürüyoruz.
Yürüyoruz daha.
Bu heyecan var mı?
Ne düşünüyordum ya? Birazcık.
İlk manga konseri, ilk Harbiye konseri.
Evet. Ve manganın benim için yerini biliyorsun yani.
Ben bugün konuşamıyorum. Anlat onlara da anlat.
Ben işte çocukken, bebekken falan manganın işte kliplerini falan annem izletirken öyle şaşırıyormuşum, ağzımı açıyormuşum falan.
Ağzımı aç.
<laughs> Ama hatırlıyorum çok çok ufakkenden falan
Beri.
bir görsel var yani. Bebekken böyle yemek yerken Bir Kadın Çizeceksin klibinden küçücük bir sahne hatırlıyorum yani.
Ferman'a buradan sevgiler saygılar. Bir kadın çizeceksin. Onun gibi bırakıp gitmeyecek.
Hmm.
Sak. Şimdi yemek yemeye geldik. Evet.
Evet, teyzemizle Cookshop'a geldik.
Ve size manga anılarımdan bahsedeyim. Sen önce bahset. Anı yok, sıfır.
Bak ben bahsettim ya. Ha, anı yok. Kendi başıma anı var, evet.
Evet, sen bahset.
Ben bahsedeyim.
Evet.
Manga ilk çıktığında ben dinlemeye başladım. İkiniz de yoktunuz ortada.
<laughs>
Bu kadar. <laughs>
Ama böyle...
Başka bir anımdan bahsedeyim.
Ha.
Tamam. Tuğba Hanım'la biz Fox Fest'e gitmiştik.
Ha, o da benim de anım sayılıyor. Benim. Ama o benim de anım
Fox Fest
Yok, sayılmıyor.
sayılıyor. Ha, sen fotoğraf çekilmedeki anıyı mı anlatacaksın?
Evet canım.
Tamam.
kaç senesi?
Evet.
Tamam. Fox hani sahneden izlediğimiz...
İşte 5 sene önce.
Duman'ı izlediğin mi?
Aha.
Yer. Evet.
2017 mi oldu?
10, 19.
2018, 19.
18.
Benimki 19.
Ha.
Şimdi manga olduğu için ben de konsere gittim tabii ki. Tuğba ile beraber kuliste takılıyoruz. Sahneden izledik falan mangayı ki bu arada bence sahneden izlemek o kadar zevkli değil. En önde durmak daha zevkli.
Değil mi? Önden gör. Bu arada kuliste
Ama havası başka.
O ayrı.
Onu geçelim.
O ayrı.
bu arada kuliste takılıyoruz. Bizim kuliste takılmalar
<laughs>
Evet.
After partilere gitmeyi severim.
Queen. Concept Queen.
Ondan sonra gittik. Manga sahneden indi. Şimdi o günkü festivalde de şey vardı işte 3 kişiye hediye ediyorlar. Grupla fotoğraf çekilecek.
nedir? Hmm.
Ya fotoğraf.
Şimdi biz zaten kuliste olduğumuz için biz zaten gidip fotoğraf çekilebiliyoruz. Ama Tuğba benden şöyle bir şey istedi. Kenarda durur musun fotoğraf çekilirken? Hani kenarda durur musun derken grubun kenarında ben de fotoğraf çekileceğim ama
Çünkü ben tek başıma fotoğraf çekilmeyi seviyorum. O fotoğrafa girdiğinde onu kesmem gerekiyor.
böyle bir durum var.
Hmm. Ha, biz adamlarda da kuliseye girdiğimizde
Neyse ben de
Evet bu diyor ben seninle çekileceğim diyor.
hep birlikte çekilin, hep birlikte çekilin.
Diyorum ki hayır.
<laughs> Hayır git diyor.
yok kancım hiç, hiç tavsiye etmem. Sonra girdik işte ben kenarda duruyorum.
Git buradan diyor.
Tam Cem'in yanında duruyordum ben. Cem bana döndü dedi ki sen niye kenarda duruyorsun ki dedi. Beni yanına aldı. Ferman da kendi ortasına koydu. Hani ben fotoğrafın ortasına girmiş oldum.
Hmm. <laughs> O sırada Tuğba.
Tuğba'nın içinden bana ne kadar sinir olduğunu tahmin
O sırada
<laughs>
edebiliyorum. Ondan sonra neyse 2 gün geçti artık. Neyse bana Tuğba Instagram'dan bir fotoğraf paylaştı. Bu fotoğrafta ben yokum.
ben şeyi söyleyeceğim sandım.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Ben şeyi söyleyeceğim sandım bu arada.
Çılgın ya.
Hani orada bir yaş muhabbeti bir şeyler olmuştu ya.
Ha, oradaki yaş
Fotoğrafta ben yokum.
Ben onu anlatacağım sandım.
Yaş muhabbeti ne?
muhabbeti de şu. Bu arkadaşlar dedim yaşları çok genç. İlk çıktığımızdan beri dinleyen bir ben varımdır burada şu anda dedim.
Hmm.
Sen yaşlıysan biz daha yaşlıyız dediler.
Hmm.
Yaş muhabbeti o yani.
Ama 2000'ler
Başka senin Ferman'la başka anıların da vardı.
Evet, Ferman'ın benim adımı beğendiği doğrudur. Bir tane imza attı. Efnan güzel isim yazıp imzaladı sağ olsun.
o
Başka?
Sonra yine manga ilk çıktığı zamanlarda çok fazla imzalarını almışlığım var.
Evet.
Başka düşünüyorum.
2000'lerde bu arada genç olmak da bayağı güzeldir ya.
Güzeldi, keyifliydi, zevkliydi.
Değil mi?
Tamam, şimdi benim anıma geliyoruz.
Hadi bakalım.
<laughs> Şimdi ben de Fox Fest'i anlatacaktım bu arada ama anlatmış oldun şu anda. O birinci anı.
İçime dert olmuş demek ki. <laughs>
Şimdi bir kere Fox Fest'teki şey güzeldi. Tamam evet, en önden izlemek daha güzel ama orada mesela sahnede onlarla beraber karşımda o kadar bir sürü insanı görmek yani o
Evet, çok keyifli.
Hmm.
büyüleyici yani böyle o kadar insanı görmek.
Çok keyifli canım. O benim sahne üstüne sevmediğim tarafı şeydi sadece.
Oradan abi güzeldi o ya.
Şimdi aşağıdan sesi duyduğun gibi arkadan sesi
Evet, ses sistemi
Hmm, evet.
duymuyorsun.
öne doğru kurulu oluyor.
Evet, evet.
Bize çok gelmiyor sahnede olduğu.
Çünkü hani zaten sahnedekiler o yüzden kulaklık
Hmm.
Evet, evet.
takıyorlar sesi duymak için.
Ama o görüntü yani o şey çok güzeldi. O birincisi.
Evet, o çok güzeldi.
İkincisi, sıkı takipçilerim biliyor ama yine de ben şimdi vlogda tekrar bahsedeceğim. Geçen 2023 Kasım'dı galiba.
Evet.
Kasım'dı. Zaten bir sene bile olmadı yani yakın zamanda. New York'a gelmişlerdi. Ben de New York'a pankart yapmıştım. Buraya koyarız. Ama zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum takipçilerim <laughs> olarak.
Evet.
Ama pankart yapmıştım. Sonra konserde de onu kaldırmıştım. Sonra Ferman onu görüp almıştı. Sonra tüm konser sahnede durmuştu dekor olarak. Sadece benim pankartım. Ondan sonra sonunda da hepsi imzalayıp bana geri vermişlerdi. Çok tatlı bir anı.
Başka biri var, biri var dedin, inanamadım gittiğine. Beni farz et yanımda, böylece kolaylaşır her şey. Neden herkes göreceksin, çaren yok.
Bu konserde de pankartımı alıyorum.
Buyurun.
Bu konsere de ona ithafen yeni bir pankart yaptık.
8 dakika olmuş şu an.
Lütfen al.
Heyecan var mı?
Biraz var ya.
Kaan'ın ilk manga konseri, ilk Harbiye konseri.
Oo, yerinde güzel bu arada.
Evet.
Valla.
Kim aldı? Tabii güzel. Nasıl bir vallahi.
Harbiye'de
Ve Kaan'ı ilk Harbiye ve manga konserine tabii ki menajeri götürüyor. Menajer kim diyecekler de şimdi onu da açıklamak boş ver.
birçok sıfatı var. Queen,
Ben onun menajeriyim.
manager.
Çünkü o sanatçı. Ama ben aslında size queen'im.
Öyle de ya sen direkt Queen'sin. Evrensel olarak Queen'sin yani. Benim gibi.
Şimdi yürüyoruz Harbiye'ye doğru.
Konser alanına.
Evet. <laughs> Şimdi geldik. Yine ne aldık bakın.
Hı. Gerçi orada yine ters gözüküyor ama.
Evet ama yine de. Onlardan aldık, yine bende de var. Öyle şimdi giriş sırasını bekliyoruz.
Sıra çok uzun ya.
Girince içeride görüşürüz. Merhabalar. Şimdi geldik. Oturduk. Evet, düşüncelerini alalım. Senin ilk Harbiye'ye girişin, ilk
Ortam bence iyi bayağı.
yerimizi çok beğendi ama yerimizi neden beğeniyor?
Yani
Zaten ben aldım. Zaten beğeneceği belli, anladınız mı? <laughs>
beğenmeme diye bir olasılık zaten hiçbir şey yok da.
Evet, onu diyorum işte.
Çünkü konser sektörünün duayeni kendisi.
Teşekkürler. Çok teşekkürler. Sağ olun, sağ olun. Yok.
Sağ olun, sağ olun. Ne olur yapmayın.
Sağ olun, yok yok. Dış sesimiz arkamızda duruyor.
Tabii ki de.
Tabii ki de pankart şov yapıyorum.
Pankart Show. Ortamı gösterelim.
Ortamı göster. Tamam, yeter.
Yeto.
Evet, spa'yı göstersene.
Spa çok iyi ya. Spa.
Evet, heyecanlı bir bekleyiş içerisindeyiz.
Manga spası.
Deliler Kulübü.
Tuba Hanım, Tuba Hanım. Buraya bakın lütfen. Buraya Tuba Hanım, Tuba Hanım. Tuba Hanım. Tuba Hanım.
Böyle duruyorum. Herkes görsün pankartımı diye. <laughs> Böyle izleyeceğiz. Şaka.
Yalnız doldu bayağı.
Tabii zaten. Öyle. Duygularını ve düşüncelerini ve paylaş.
Duygu düşüncelerim çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Tamam.
Seni kimseye yedirmem. İçini rahat tut. Başını hep dik tut. Sabret, o duvarları bir gün yıkacağız elbet. Ben senden vazgeçmem.
Ya bu bir şey söyleyebilirim öncesinde. Düşmekten, pişmanım derken beni senden taşlara çaldı. Ne güzel anlaşıyorduk, biraz kandırıyorduk. Zaman geçirdi, güneşin kesildi, gökyüzü delirdi, kuşlar uçuyor. Yandım, piştim, yandım da yandım.
Ya bunları aslında niye söylüyorum biliyor musunuz? Manga'nın 20. yılı olduğu için. Bu parçaları biz de Elleri ellerinden kayıp giden yıldız oldu. Gülünce ışık saçan o Sen gir. We could be the same. İşte benim, işte senin, işte onun diye paylaşıyorsun hayatı üç kuruş sevgiyle be. O da mı aldattı seni be? Ne kaldı geriye? Sonra bakacaksın, göreceksin çaren yok. Devam edeceksin. Bir şeyler kalacaksın, döveceksin siz de. Bir umut verse biri ne güzel. Elinizin sesini son kez duyabilir miyiz?
Gel.
Yansıklığımızı stüdyomuza götürmek istiyoruz. Teşekkür ederim.
Olur tabii.
Ben alırım. Ferman plağımı almaya geldim. Merhaba.
Arkadaşlar. <laughs>
Su oldum. Çok terledim. Ferman pankartımı stüdyoya götüreceğini söyledi.
Ferman. O yalnız Ferman nasıl havluyu şey yapıp attı aldı.
Ha. O Ferman'ın havlu zaten hep yapıyor da. Neyse.
Ha, onu da mı yapıyor?
Evet. Pankartı stüdyoya götüreceğini söyledi.
Ferman.
İçim bir acıdı yani o pankartı ona verdiğim için ama neyse New York'takini imzalayıp bana geri verdiği için ve New York'ta sadece ben pankart yaptığım için ve benim pankartımı bizzat kendisi aldığı için <laughs> o pankartı ona hediye ediyorum.
<laughs>
Sen onun stüdyoda bakıp bakıp gülse.
Ama bence güzel oldu ya.
Ama içim bir acıdı yani onu orada bıraktım.
Yok yok, güzel oldu, güzel. Bakar güler der, beni takdir eden fanlarım var falan.
New York anlar, seni hatırlar.
Evet, onu görüp seni hatırlar belki ha.
Ha, New York, evet, New York'tan onu hatırla. Evet.
Hatta yok ya.
Bakarsa onu çöpe gitmezse o pankart. Yalan söylemediyse.
Hatta bence mesaj yaz.
Ferman o pankartın fotosunu bekliyorum stüdyoda.
Ferman. <laughs> Stüdyoda.
Neyse başta fotoğrafını da çektiler pankartla yayınlanır.
Ha evet. Konser puanlamasına geçelim.
Oo, 10 üzerinden mi?
Ha.
10 üzerinden 6 veriyorum.
Valla bunda cidden valla
Yapma.
Hadi 7 olsun ya çünkü
Nedenini anlıyorum, haklısın.
şey değil mi? Ağır falan bayağı çal bir ara o, değil mi?
Ama Ferman'ımdan o kadar puan kıramam.
Ferman.
Tüm puanlar Ferman'ımın olsun.
yok yani hani
Nokta.
Ben 7.5'tan 8 veriyorum ya.
2 saat 2 saat
Neyse, güzeldi ama genel olarak çünkü ne olursa olsun.
genel olarak güzel.
Ya şurada
Onların arabası
Sonra, sonunda bir şey kapamadık ama bunu aldık. O yüzden <clears throat> hiç yoktan iyidir. Ferman'a çok telefonumu uzattım ama almadı.
Hı.
Bayağı dibine soktum bu arada, fark ettin mi onu telefonu?
<laughs> Evet, bayağı bu arada iyiydin orada.
Gözünün dibine soktum, almadı, ne yapayım?
Orada teyzenle de dedik zaten bayağı iyi soktu da olmadı diye.
Evet. Neyse, benim Ferman'la fotoğrafım var, sorun yok.
Ferman.
Biz New York'ta selfie yapmıştık bu arada.
<laughs> En önde değil mi?
Hmm. Evet.
Güzel bir konserin daha sonu.
Konserimiz bitti. Güzel bir konserin daha sonu. Güzel, çok keyifli bir konserdi.
Çok güzeldi ya.
Çok terledim sadece. Aşırı terledim yani. Ama güzeldi. Zaten anlattık. Ama
Ama orada güzeldi yine ha. Orada çok sıcağı çok hissetmedim.
ha dur, asıl senin Harbiye düşüncelerin ve manga düşüncelerin.
Çok basmadı. Bence bayağı iyi. Ben hoşuma gitti bayağı cidden.
İlk şey olarak onu konuştuk.
Cidden hoşuma gitti bayağı.
<laughs>
Bugün vallahi eğlendim bayağı.
Tamam. Tamam.
Yani bu son dönemde gittiğimiz en keyif aldığım olabilir ya.
Çünkü bunu menajer özel olarak ayarladı. <laughs> Özel çabalarla. O yüzden.
Zaten
Evet.
menajerin ayarladığı her şey altın değerinde de.
Zaten.
Yani.
Neyse, evet. Güzeldi. Yani işte ne ben?
Sen gittiğin manga konserlerinden 10 üzerinden o
New York'u tek geçerim. New York mükemmeldir. Ama bu da iyiydi yani. Ama New York şu an hiçbir konser geçemez. <laughs>
New York'ta da bir etkileşim de yaşadın.
Evet. Ama yine de güzeldi yani.
Bunda da yaşadın gerçi.
Ya
Belki ona bakıp gülüp seni hatırlar yani.
evet, pankartımı aldı yani.
Onu anlatsana.
Anlattık ya yolda.
Anlattık mı onu? Hı.
Pankartımı stüdyoya götüreceğini söyledi. Umarım o pankart çöpe gitmez. Çünkü biraz içim acıdı yani o gitti diye. Bu kadar uğraşmıştım çünkü. Neyse olsun.
Olsun, iyi oldu, iyi oldu. Hayırlı oldu.
<laughs> Hayırlı bu iş.
Hı hı.
<laughs> Tamam, evet. Kapat.
Sen kapat ya.
Şimdi muzlu süt almaya gideceğiz.
Hadi ben kapatıyorum. Hadi evimize gidelim.
<laughs>
<laughs>
Hadi gidelim.
Yani. Tamam, evet. Ne diyorduk? Ben bugün olmuyor ya. Bugün olmuyor yani.
Bence çok iyi kapandı ya.
Tamam, hadi bay bay.
<laughs>
<laughs> Bugün kaç Haziran? Çabuk söyle. Ondan çıkmıyor.
10.
10 Temmuz bir kere. Bir dakika, <laughs> sil baştan.
Pardon, Temmuz. Hı hı.
Bugün. Ama dur, açılışı burada yapmayalım. Bu ortaya koyacağım bu video.
Tamam.
O yüzden kahvaltı edeceğiz diyecektim.
Kahvaltı mı?
Şaka. Boş ver, uğraşmayalım ya.
Geçeceğiz mi?
Taşıyalım. Taşıyalım.
Ya yol üstü.
Bu vlog güzel olmayacak bence. Ben şu an bilmiyorum.
Niye güzel olmasın ya?
<laughs>
Ne alaka abi? Menga menga.
Hayır, Manga güzel zaten de biz şu an beceremiyoruz gibi. Bir beceriksizliğim üstümde gibi bir his aldım.
Abi yok ya. Queen her zaman %100 perfect diye bak. <laughs>
Neyse tamam, dur. Dur, olmuyor. <laughs> Uçuyor, çok rüzgar var. Evet. Şimdi geldik.
Allah.
Basamağa dikkat et. <laughs> Böyle
İptal arkadaşlar. Olmuyor bu, ben iptal.
film sahnesi gibi oldu.
İflas. Şey.
Oo.
Şimdi uçacak, bunu yapacağım diye.
Güzel esti ama.
Çok kötü rüzgar esiyor, o yüzden çekemiyorum. Konuş bak, ne konuşacağımı da bilemiyorum. Ben bugün çok beceriksizim.
Yok, iyisin bayağı bugün.
İsim bayağı sağ ol.
İyisin, niye?
Neyse evet. Tamam kapat ya. <laughs> Ben şu an ne konuşacağım?
Kedo.
Margi, Mayer, benim bugün yok, ben konuşamıyorum bugün.
Mar.
Yok yani.
İyisin, niye? Bir şey yok. Hava biraz vurucu.
Ses ne iş yapar Kaan, bana bundan da bahset.
Teyzemizle ne? Dış ses ne iş mi yapar?
Dış ses ne iş yapar?
Şimdi yemek yemeye geldik. Ben bugün konuşamıyorum.
Ne yiyorsun?
Bugün konuşamıyorum çünkü bak, Duman'la dışarıda bekliyorduk. Adamlarda davetliydik. Bunda hiçbir şey yok. Böyle konuşacak bir şey bulamıyorum.
İyiyiz ya.
New York'tan bahsedebilirsin.
Evet tamam bak mantıklı.
İyi ki dış ses var.
Şey, ağır takipçiler bilir de.
Ağır takipçilerim bilir ama nasıl anlatacağım? Şimdi biliyorsunuz ki manga
Kendi sesimi duymayı sevmem.
Valla.
konser ama ben de sevmem zaten kendimi. Kim sen seviyor musun kendini videoda?
Niye ya? Ben de sevmiyorum da.
O zaman. <laughs> Şimdi manga New York'a gelmiş.
Kokuma kokuma.
Kapamadım. <laughs> Yapıyoruz gibi geliyor. Tişörtünü giyer.
Uçayım mı? İyi ya.
Ya.
Şu daha iyi. Bence çok uzattık, yeter. Çünkü 7 dakika oldu. Görüşürüz.
Ya senin videon değil mi ya? İstediğin kadar uzatırsın
Tamam da
Kırparsın evet.
ya.
kırparım zaten de.
Ha ama gel.
Konuyu dağıtma. Bunlar vloga koyulamaz. Vloga koyulacak şeyler söyle. Birazdan kapatacağım zaten. Ters tutuyorsun. <laughs> Ters tutuyorsun. Ters.
Hayda.
Bilmiyor. Telefonunu alsana.
Ha.
Nereden bilsinler? Telefonunu alsana. Sen kendini çeksene. Onu çekip duruyorsun.
Beni çekmesen de olur.
İkimizi çekiyor. Sadece kendini çekmiyor.
Hayır, kendimi de çekiyorum canım.
Ferman. Hayır orada değil.
Hafta sesi nerede?
Şeyde.
Şeyde üste doğru.
Bizim diğer yerde.
Yukarıdakinde mi?
Hı.
Yukarı mı çıkacağız?
Ya yukarıda dediğin şu arada park ediyoruz ya yola. Ha, onu da yayınlayın. Onu da yayınlayın benim şey.